Herkese merhaba. Bugün motosiklet üzerinde güvenliğimizi arttırmak için yapabileceğimiz basit 4 temel modifikasyondan bahsedeceğim. Her şeyden önce sürücü olarak kendi ekipmanlarımıza öncelik vermemiz gerektiğinin altını çiziyor ve konuya geçiyorum. Burada en basit fren balatalarımızı sintel balatalarla değiştirmek olacak. Ayrıca çelik fren hortumlarıyla kombinasyonu desteklemek önemli derecede fren performansımızı iyileştirecektir. İkincisi aydınlatma sistemimiz. Çakarsız sis farları, led farlar, arka lambalar ekleyerek aydınlatma sistemimizi güçlendirebilir, görünürlük ve güvenliğimizi arttırabiliriz. Burada tüm binek araçlarda olmak üzere far ayarlarımızın da her zaman düzgün şekilde olması gerekmektedir. Buna çok dikkat ediyoruz. Üçüncüsü, iyi bir lastik yol tutuşunu ve frenleme kabiliyetini arttırır. Bunun için de bozulmamış diş yapısına ve doğru PSI'de hava basıncına ihtiyaç duyar. Ayrıca bulunduğumuz mevsime uygun kaliteli lastikler kullanarak kayma riskini azaltabilirsiniz. Son olarak motosikletimize ek koruma demirleri veya koruma takozları yaptırabiliriz. Bunlar olası kazalarda motorumuzun zararını minimuma indirir. Sürücüler olarak yüzeysel yapabileceğimiz basit modifikasyonlara değindik. Unutmayın, güvenlik her şeyden önce gelir. Bu modifikasyonlarla motosikletinizin güvenliğini arttırabilir ve daha keyifli bir sürüş deneyimi yaşayabilirsiniz. Videoda verdiğim bilgiler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilir. Videoyu motorcu arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese güvenli sürüşler.